Özgür Hanım merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok iyiyiz efendim. Sizi gördük. Güzel güler yüzünüzü gördük. Ekibinizin pozitifliğini gördük. Bize de güzel geçti enerjiniz. Çok iyi hissediyoruz. Çok özel bir gün.
Biz de öyle gerçekten. Sizleri çok seviyoruz ve bize çok iyi hissettiriyorsunuz.
Çok karşılıklı.
Teşekkür ederiz.
Bence beraberce birbirimize çok güzel geliyoruz diye düşünüyorum.
Evet.
Çok özel bir gün.
Hı hı.
Keyifli bir eşiği beraberce açtık.
Evet.
1000 vakayı geçtik. Hatta az önce de konuştuk. 1200'ü geçtik. 1500'e doğru çok hızlı gidiyoruz.
1200'ü geçmiş olabiliriz, evet.
Aynen. Dolayısıyla birkaç ay sonra tekrar bir araya geleceğiz.
Evet.
Bence bir alkış alabiliriz değil mi 1200.
Birkaç ay, 3 ay.
vaka? Bravo. Süper. Çok dolu dolu gidiyoruz. Çok güzel bir yolculuğumuz var beraberce ilerlediğimiz.
Evet.
Biraz sizin yolculuğunuza da baktığımız zaman şöyle dışarıdan hızlı, ivmeli, 2 senedir Apex doktorumuzsunuz.
İvmeli ve hızlı. Evet.
Geçtiğimiz sene Türkiye'de en fazla büyüme gösteren doktorumuzsunuz. Daha bu sene hayatımıza giren Blue Diamond 2 seviyesindesiniz ki hem Türkiye'de hem Avrupa'da çok limitli sayıda hekimimiz var burada olan. Diğer taraftan sizin dijital odağınız çok yüksek. İçeride kliniğinizde son derece üst teknoloji, yüksek teknoloji ürünler var. O ürünlerle çalışıyorsunuz. Güzel bir deneyim yaşatıyorsunuz hastalarınıza.
Çok teşekkür ederiz.
Diğer taraftan sizin en önemli çıkan özelliklerinizden bir tanesi ekip çalışması. Beraberce çok güzel bir flow içerisinde, harmoni içerisinde çalışıyorsunuz.
Evet, gerçekten çok iyi ekibimiz, evet.
Klinik içi akış çok güzel, verimlilik çok güzel, çok üst seviyede bir hasta deneyimi sunuyorsunuz aslında. Velhasıl geldiğimiz nokta bir tesadüf değil, hiçbir başarı tesadüf değil. Ciddi emek var arka tarafında. Biz çok mutluyuz efendim sizinle beraber bu yolda olmaktan dolayı. Çok teşekkür ediyoruz öncelikle bize olan inancınız için, bize güvendiğiniz için, Invisalign'ı sistemlerinizin ortasına entegre ettiğiniz için. Diğer taraftan da çok tebrik ediyoruz tabii bu seviye için. Dile kolay ama başarması çok zor, farkındayız. Daha nicelerine de beraberce ulaşacağımızı düşünüyoruz. Bu plaket sizin için, Align Teknoloji adına, bütün aile adına sizlere takdim etmek istiyoruz. Ve daha nicelerini beraberce kutlayacağımızı düşünüyoruz efendim.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Ben de size, ekibinize, Ceyhan Bey'e, Emre Bey'e ve diğer ekipteki Sercan Bey'e hepsine çok teşekkür ederim. Gerçekten ne zaman ihtiyacımız olsa bize çok büyük destek veriyorsunuz. Bütün vakalarımızla ilgili sorunlarımızda hep yanımızdasınız. Ve getirdiğiniz teknolojiden çok memnunum. O yüzden her şey daha da güzel olacak. Yakında hep beraber 1500 vakayı kutlayacağız. Çok teşekkür ederim.
Daha yolun başındayız. Biz buna çok inanıyoruz. Biz sonuna kadar yanınızdayız tüm gücümüzle, bütün ekibimizle beraber. Daha nice kutlamaları beraberce yapmak dileğiyle efendim.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Buradan sevgili ekibime sonsuz teşekkürler sunuyorum. Sizi
Bravo. Bravo.
İyi ki varsınız. Hepiniz ayrı ayrı iyi ki varsınız.
Süper.